Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları Bakkal Kart projesine bu yılda destek olacaklarını açıkladı.
Geçtiğimiz yıl hem vatandaşa hem de küçük esnafa destek amacıyla Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın destekleriyle başlatılan Bakkal Kart projesi bu yılda hayırseverlerin katkılarıyla devam edecek. Elazığ'da bulunan esnaf odalarının girişimi ve Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın desteğiyle Elazığ'da yerel esnafa destek amacıyla geçen yıl hayata geçirilen Bakkal Kart projesi bu yılda Ramazan ayı öncesi uygulanmaya devam edecek. Başkan Şerifoğulları uygulanan Bakkal Kart projesinde desteğini yinelediğini söyledi. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada yerel esnaflarımızı canlandırmak için Bakkallar Odası'yla başlattığımız Bakkal Kart projesine desteğimizi yineledik. Emeği geçenlere teşekkür ediyor, esnaflarımıza hayırlı olmasını diliyorum dedi.